Abla çaya %15 zam geldi. Vatandaş ne düşünüyor?
Neye gelmedi?
Çaya.
Yok, neye gelmedi? Çaya gelmiş ne oldu? Her şeye geldi be yavrum.
Mazota 2 TL zam geldi.
Evet biliyorum ya, her şeye zam geldi. Biz böyle sustuğumuz sürece daha bize de zam gelecek. Tamam.
Peki abla en büyük sıkıntı ne? Ekonomi mi? Mülteciler mi? Suriyeliler mi?
Vallahi en büyük sıkıntı hepsi. Ya mültecileri de istemiyoruz. Ekonomimiz de düzelsin. Ben emekliyim. 7,5 lirayla ev kirası mı vereyim? Çocuk mu okutayım? Evime mi bakayım? Ben ne yapayım? Yani bir açıklık getirsinler buna. Bir yardımcı olsunlar biz insanlara.
Başımızdaki getirir.
Yani önce halkını düşünsün herkes, sonra mültecileri de düşünsün.
Abla dediler 2024'te uçacağız dediler.
Ha şey.
Nereye? Ha, uçtuk işte.
2024. 2024'te diyorlar şimdi.
Yavrum uçtuk işte, uçtuk bak. Uçurdular bize. Yani zor ya, yaşamak çok zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ama böyle bu işin sonu yok.
Başlıyor ekonomi. Abim ekonomi şartlar, zamlar, geçinebiliyor musun? Genel olarak bakışın nasıl?
İki kelime söyleyeceğim, gideceğim. Sizi çok seviyorum. Hep birinci o.
Biz de sizi seviyoruz.
Ben emekliyim, kendimi namussuz hissediyorum. Kendimi namussuz hissediyorum. Hepsi bu. 7500 lira alıyorum, kendimi namussuz hissediyorum.
Niye abim öyle hissediyorsun?
Yorumu yok. Yorumu yok. Yorumu yok. Yorumu bende kalsın.
Yani oy verdiğin için mi abi öyle düşünüyorsun?
Neyse kolay gelsin.
Abim sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Başarılar.
Bu konuda.
Allah ne emretmişse o olacak, o kadar.
Ve ekonomi gerçekten berbat bir şekilde. Yemin ediyorum hayatım boyunca bu kadar kötü şart görmedim. Dolar almış başını gitmiş. Herkes sefalet içinde, şurayı görüyorsun, öğrencileri görüyorsun. Yani her taraf yabancı dolu. Saçma sapan bir ülkede yaşıyoruz yani.
Recep Tayyip Erdoğan 31 Mart 2024'ten sonra şaha kalkacağız dedi. Ne diyorsun bu konuda?
Güzel hikaye. Hiç inanmıyorum abi. Artık hiçbir şeye inancım kalmadı yani.
Abi biz petrol yatakları buluyoruz, termik santraller buluyoruz, her şeyi buluyoruz da bu zamlar niye önüne geçilmiyor?
Abi geçemezsin. Adam cebini doldurmanın peşinde, geçemezsin yani.
22 yıl oldu.
22 yıl oldu, artık şartın değişmesi lazım. Başka biri gelmesi lazım yerine. Yani ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Kaderimizle yüzleşiyoruz şu anda yani.
Peki abim geçinmekte zorlanıyor musun?
Aşırı derece zorlanıyoruz abi.
Evli değilsin tabii.
Evli değilim. Bekarım. Ailemle yaşıyorum. Aylık 12 bin lira kiram var. Kiramı ödeyemiyorum. Hadi kirayı bir şekilde ödedin. Ev masrafı, o parası, bu parası. Geçinemiyoruz abi. Asgari ücret 11 bin lira. Ev kirası 12 bin lira. Nasıl ödeyeceğiz?
Evlenme şansı da bitti.
Evlenme şansı imkansız abi. 2 milyon zaten evlenme süreci yani. 2 milyon lira sadece evleneceksin yani.
Ev alma şansın bitti.
Bitti abi. Komple bitti. Hepsi bitti yani. Ev alamazsın bu devre. Evi geçtim, araba dahi sahibi olamıyorsun yani.
Peki bu gençler ne yapacak abi bu?
Abi gençliğin yapacağı tek şey şu. Çalışmak, köle gibi çalışmak. Başka hiçbir şey yok yani.
Ama gençlerle konuşuyoruz. Mesela gençler çalış çalış sonuç yok diyor.
Bir sonuç yok abi, doğru söylüyor. Cepte para kalmıyor ki yani. Ya kiraya gider ya oraya ya buraya.
Başka hiçbir şey yok yani.
Abim peki bu iş nasıl düzelecek? Tamam böyle yani son nereye gidecek?
Abi düzen değişmediği sürece hiçbir şey değişmez. Bu düzenin değişmesi lazım.
Düzen nereden başlaması lazım?
Önce yabancıları göndermek lazım.
Sonra da biri daha var, onu da göndermek lazım.
Sonra kimi?
Sonra da başkasını göndermek lazım. Baştakileri göndermek lazım. İsim vermeyeyim de sonra <laughs> şafak operasyonunu almasınlar.
Teşekkürler abi.
<laughs>
Gel buraya.
Yapma.
Bir genç olarak ne düşünüyorsun bu ekonomik?
Efendim?
Seni de vurmuştur muhakkak.
Evet. Yani vurdu. Okula gidip geliyorum.
Masrafların arttı mı?
Çok.
Ailene yük oluyorsun.
Yok ya.
İyi mi aile durumu?
Aile durumu iyi de ekonomi kötü.
Peki aile durumu iyi olmayıp da okula gönderen, çocuk okula gönderen ne yapsın?
Allah abi onlar için hayat çok zor ya.
Bir de bunun yanında bir de kira veriyorsa.
Gerçekten çok zor hayat. Yani daha
Bir umudun var mı bari şu anki?
var. Yani bizim jenerasyondan var.
Jenerasyondan değil yani hayata bakış açısından bir umudun var mı?
Abi benim hayata bakış açım yok ya. Hepsini tükettiler bende.
Bitti mi?
Bitti. Benim ne hayalim kaldı ne umudum kaldı.
Ne olacak bu gençlerin sonu peki?
Abi ya hepsi yurt dışı ya da burada kalıp restoranda falan çalışacağız.
Ya özellikle dikkat ediyorum bütün gençler hep yurt dışı yurt dışı diyor.
Abi çünkü burada ekonomi kötü. Yani bir kız olarak söylüyorum. Ben dışarı çıkarken bin defa arkama bakarak yürüyorum.
Ya o da mültecilerdendir muhakkak.
Aynen öyle. Yani mülteciler olmasa bile Türkiye'de Türk olarak bile o kadar sapık var ki. Sadece mülteciler değil.
Biz kendimize bakamazken bu kadar 11 milyon veya 10 milyon üzerinde insan geldi. Buna ne diyorsun, ne düşünüyorsun mülteciler konusunda?
Gitmeleri gerekiyor. Acilen gitmeleri gerekiyor. Yoksa hepsini artık bir şekilde ya öldürecekler ya da ya kapacak, kovacak.
Sen bir genç kız olarak tabii onlardan rahatsızsın anladığım kadarıyla.
Çok. Bayağı.
Bayağı değil mi?
Evet.
Bir güvenliğin yok tabii.
Aynen öyle.
Geçen Bağcılar'da 14 yaşında bir kıza tecavüz ettiler. Bilmiyorum haberin var mı?
Biliyorum abi biliyorum. Yani onların idam edilmesi gerektiğini düşünüyorum hatta.
Dün de Esenyurt'ta bir tane esnafı vurdular.
Esenyurt'ta bir olay daha olmuştu öyle. Ama o mültecilerle olan.
Bunlara bu kadar niye imkan tanınıyor, tolerans tanınıyor peki?
Abi onu valla hiçbirimiz bilmiyoruz. Onu devlete soracaksın. Sağ olsunlar aldılar.
Devlet değil yani hükümete sormamız lazım.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok bir şey yok.
Vatandaş ne düşünüyor acaba?
Ne düşünecek? Hastanelere bir bakın. 2 milyon lira bir muayene olmuş. Bezmalime gidin. 2 bin lira. Gastroloji 2000 liradır bir muayene. Siz diğerlerine bakmayın. Diğerleri ise 100 katı daha fazla.
Niye böyle oldu abi?
Onların bir peygamberleri var. Tayyip Erdoğan, ona sorsunlar.
Ekonomi, dünya ekonomisi bozuk.
Öyle falan yaptı filan yaptı böyle bir dava yok. Ama sıkıntı var mı Türkiye'de? Var. İnsanlarda var mı? Var. Ama inşallah atlatacağız diyorum, ben öyle düşünüyorum.
Bitecek mi bu sıkıntılar abi?
İlla ki.
Ne zaman?
İnsanoğlu sağ olduğu müddetçe sıkıntıları bitmez. Ama hafifler yine insanlar öyledir ki şu anda aç diye kimse yok. Niye yok? Herkesin cebinde 15 milyardan aşağı telefon yok. Aç adam onu 15 milyarlık telefon taşımaz. Ondan sonra söyleyeyim, elbisesi yine öyle. Hepsi, kimsenin üzerinde yamalı elbise göremezsin. Benim çocuk dönemimde herkesin üzerinde yamalı elbise vardı. Ayakkabısı altı delikti, yani yırtıktı, öyle gidiyor. Yine de memnunduk hayatımızdan. Ama bir gün insanlar gerçekten bolluğun içerisinde kendilerine yokluk çıkarıyor.
Ekonomi, dur gitme fazla.
Valla abi ekonomi hakkında ne düşüncelerim abi çok kötü. Her şey çok pahalı. Yani nasıl desem istediğim şeyleri bazen alamıyorum. Mesela şu tişört abi geçen aldım 200 lira falan 150. Yani çalışıyorum asgari ücret bile değil 8 bin lira. Yani yetmiyor çoğu şey. Yani gelirim giderleri karşılamıyor yani şöyle diyeyim.
Yani okumuyorsun, çalışıyorsun değil mi?
Evet mecbur yani kardeşlerim.
Okulu da bıraktın. Aileye destek veriyorsun.
Evet mecbur kaldığımdan dolayı.
Ev kira.
Yo ev bizim evimiz aslında da yani destek olmak için okulu bıraktım çalışıyorum.
Yani çalışıyorsun ama karşılığını alamıyorsun.
Mecbur mecbur kaldığım için. Yani biraz çoğu kez.
Peki abim sana şunu sorayım. Bu bir genç olarak umudun var mı? Bir beklentin var mı? Hayallerin var mı?
Yok abi umudum hayalim hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim kalmadı.
Bir yurt dışı hayalin var mı?
Ya yurt dışı tek umudum abi. Yurt dışı.
Gitmeyi düşünüyor mu abi?
Evet çok istiyorum gitmek. Yani ondan başka hiçbir şeyim kalmadı. Yani şu Türkiye'de hiçbir şey.
Abim şu mülteciler hakkında ne düşünüyorsun?
Allah abi ne düşün ne diyeyim yani ne desem <laughs> bilemiyorum.
Yani mültecilerden mutlu musun? Gitmelerini mi istiyorsun?
Ya abi hiç memnun değilim mutlu da değilim abi.
Gitsinler mi diyorsun?
İnşallah. <laughs>
Peki abim devamlı gidecekleri yerde çoğalıyorlar. Buna ne diyorsun?
Ne bileyim abi çoğalıyorlarsa.
Yani bir de şöyle bir şey sorayım. Yani bu mülteciler şu an birinci sınıf muamelesi görürken bizler niye ikinci sınıf muamele görüyoruz ülkede?
Abi hiçbir fikrim yok yani ne suçumuz var bilmiyorum da. <laughs> Yani
Abim teşekkür ederim.
Şimdi yani insanların %70'i açlık sınırında çalışıyor biliyorsunuz. Bunların sebepleri sendikasız yaşamak. Yaklaşık 14 milyon çalışan varken bunların en fazla 2 milyon sendikalı, geri kalan 12 milyon sendikasız. Böyle bir ülkede yaşayınca ekonomi böyle oluyor. İnsanlar eğitimsiz, kanallardan dolayı insanları kahramanlaştıran bir yapı var biliyorsunuz. Çok az sizin gibi medya var. Yani bunlar sebepsiz değil. Ne yazık ki acı gerçek bu.